Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 138. bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir dairede alan sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. AB çaplı daire içerisine AF ve FB çaplı yarım daireler çizilmiştir. FEDC kare olmak üzere sarı renk ile boyalı bölgenin alanının lila renk ile boyalı bölgenin alanına oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere bir yarım dairenin içine bu şekilde bir kare geliyorsa buradaki AE uzunluğu ile FB uzunluğu bir kere birbirine eşit olur. Nedeni şu: herhangi bir yarım daire düşünürseniz mesela şöyle bir yarım dairemiz olsun şu şekilde. Eğer bunun içine bir kare çizmek istiyorsanız bu tam ortada olması lazım. Yani şöyle mesela ortada olmayacak şekilde bir kare çizmeye çalışırsanız o hiçbir zaman kare olmaz. Bakın. Şöyle bir dikdörtgen olur mesela. O yüzden kare olması için bunun tam böyle ortalı olması lazım. Ve karenin de tam böyle tabanının merkezi gördüğünüz gibi dairenin merkeziyle aynı olur. Ve şu uzunlukları her zaman birbirine eşit olur. Bir kere bu bilgiyi bileceğiz. Bu birincisi. İkinci olarak da FB'nin yarıçapına değer vererek başlayacağım. Rahat olması için bize oran sorduğu için buralara 1 diyeceğim. Mesela ben bu yarıçaplara 1 1 dersem FB çapı 2 ise AE de burada 2 olmuş olur eşitlikten dolayı. Daha sonra karenin kenarına da x, yani şunun büyük dairenin yarıçapını rahat görebilmemiz için şuralara eksi x diyelim. Dolayısıyla büyük çemberin merkezini buraya kabul ettik. Buraya O diyelim. Yarıçap gördüğünüz gibi x artı 2 oldu burada. Karenin kenarı da gördüğünüz gibi 2x olmuş oluyor. Şimdi bunları yazdıktan sonra şimdi ne yapacağım? Alanları hesaplamaya çalışalım. Şimdi sarı bölgenin alanını hesaplayalım önce. Sarı bölgenin alanı nasıl hesaplanır? Üstteki yarım dairenin alanından şu yarım daire ile bu yarım dairenin alanlarını çıkarmamız gerekiyor. En büyük yarım dairenin alanı, en büyük dairenin yarıçapı gördüğünüz gibi x artı 2'dir. Yani pi çarpı x artı 2'nin karesi bölü 2 olmuş olur. Eksi şu yarım dairenin yarıçapı nedir? 2x artı 2 bunun çapı olduğu için yarıçapı x artı 1'dir. Dikkat edin. Buradan yarıçap ne geldi? Yani alan ne geldi? Yarım dairenin alanı. Pi çarpı x artı 1'in karesi bölü 2'dir. Eksi bu yarım dairenin alanı gördüğünüz gibi yarıçap 1 olduğu için pi çarpı 1'in karesi bölü 2. Bu sarı dairenin alanı biraz daha düzenleyelim. Şimdi açtığınız zaman ifadelerine geliyor. Pi parantezinde hepsi pi parantezine alacağım. Pi parantezinde, hatta pi bölü 2 parantezinde yazalım. X artı 2'nin karesini açarsanız x kare artı 4x artı 4 olmuş oluyor. X artı 1'in karesini açıp eksiyle çarpacağım. Burada eksi olduğu için. Yani ne oluyor? Eksi x kare eksi 2x eksi 1 oluyor. Buradan da 1 geliyor. O yüzden eksi 1'i de unutmuyorsunuz. Pi bölü 2 parantezini aldıktan sonra parantezin içini biraz sadeleştirmeleri yapalım.
Hangi ifadeler sadeleşiyor? Şimdi gördüğünüz gibi burada x kareler birbirini götürdü. Daha sonra kalan ifadeyi toparlarsam ne kaldı? Pi bölü 2 parantezinde 4x, bakın 4x'ten 2x çıkarsa 2x kaldı. 4 eksi 1 eksi 1'den orada da artı 2 kaldı. Her tarafı 2'ye bölersem payı ve paydayı gördüğünüz gibi pi parantezinde x artı 1 gelmiş oldu bu ifade. Daha sonra şimdi ne hesaplayacağız? Diğer alanımız lila bölgenin alanı. Lila bölgenin alanı zaten gördüğünüz gibi karenin alanı. Karenin alanı 2x'in karesidir. 2x'in karesi de gördüğünüz gibi 4x kare olarak gelmiş oluyor. Bize bunların oranı sormuş. Yani sarı bölgenin alanının lila bölgenin alanına oranı S bölü L diyelim buna. Eşittir. Sarı bölge pi parantezinde x artı 1'dir. Lila bölgenin alanı gördüğünüz gibi 4x karedir. Şimdi bu x kareyi ve x artı 1'i nereden bulacağız? Şu işlemi yapmamız gerekiyor. Bakın buradaki dik üçgene göre mesela ben yarıçapı çizersem gördüğünüz gibi bu büyük dairenin yarıçapının zaten x artı 2 olduğunu biliyorsunuz. Burası x artı 2 olduğuna göre OD uzunluğu da x artı 2'dir. Hatta burada şuna da dikkat edeceksiniz. Bakın şu dik üçgene göre 1, 2 kök 5 üçgeni var burada. Yani x artı 2 dediğimiz uzunluk aslında neye eşit? X'in kök 5 katı. Yani şurası aslında aynı zamanda x kök 5'tir. O ifadeyi de eşit diyelim. Şu alt tarafa, yan tarafa yapıyorum hemen. Ne yaptık? X artı 2'nin neye eşit olduğunu bulduk en son. X kök 5'e eşit olduğunu bulduk. Burada her iki tarafın karesini açarsanız karelerini aldığınız zaman iki tarafın x kare artı 4x artı 4 oluyor. Sağ tarafın karesini aldığınızda da 5x'in karesi oluyor. Daha sonra buradan x kareyi sağ tarafa atarsanız ne oluyor? 4x kare eşittir 4x artı 4 haline gelmiş oldu. Bakın 4x kareyi kalıp olarak bulduk. Buradan x hesaplamanıza gerek yok. Hesaplaması zaten diskriminant falan gerekecek. Dolayısıyla buradan 4x kareyi sağ tarafta artık yerine direkt yazarsam üst taraf neydi? Pi parantezinde x artı 1'di. Alt tarafı ne buldum? 4x karenin eşitliği neydi? 4x artı 4'tü. Onu da 4 parantezinde yazıyorum. 4 parantezinde yazarsam yine x artı 1 oldu. X artı 1'ler birbirini götürür. O yüzden cevabımız 1 bölü pi bölü 4 olarak gelmiş olur. Cevabımız da D seçeneği geldi. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.